Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle 345 yayınlarından çok güzel bir geometri sorusu çözeceğiz. Ben sorunun standart gibi gözüküyor ama güzel bir soru olduğunu düşünüyorum. Onun için önce bir sizler çizip uğraşırsanız bence daha çok faydalanmış olursunuz sorudan. Kanala da abone olur, videoları beğenirseniz sevinirim diyerek ben soruya başlıyorum. Onun için sizler bir videoyu durdurup uğraşın. Şimdi bakın buraları 5 5 vermiş. Bu bir paralel kenar. Burada bir katlama var. Alan A, B, C, D üssü, yani A, B, C, D üssü. Şu bölge 36. AE kaçtır diye bize sormuş. Şimdi verilenlerden bir yola çıkalım. Şimdi biliyorsunuz katlamalarda açıortay var. Şu iki parça birbirine eşit. Alt bölgenin alanını 36 olarak belirtelim. Burası 5 ise yine burası da 5. Ve üstelik arkadaşlar ne var? Deltoid olduğu için köşegenler birbirlerini dik kesiyorlar. Yani şunu çekersem bu köşegenin diğer köşegeni dik kestiğini biliyoruz. Buraya da bir doldurma yapalım. 5, 5 demiş. O zaman burası da 5. Bakın burada muhteşem üçlü oluştu. 5, 5, 5. O zaman buranın 90 derece olması gerekir. Yani dik üçgen olması gerekir. Dik üçgen olduktan sonra da buradaki ne diyelim buraya? K diyelim. D, yo, D üssü demiş zaten. D, D üssü ve C üçgeninin alanını bulabiliriz. Nedir o? Bakın şu kenar 10, diğer kenar 6. Çok bildiğimiz bir üçgen 8. 6, 8, 10. 6 çarpı 8 bölü 2'den 48 bölü 2. Bu üçgenin alanı 24 çıktı. Genelinin alanı 24. Alt tarafta da bir 36 vardı. Şimdi de şöyle bir şey yapalım. Bakın renk değiştireyim. Şimdi burada deltoid 8'i 4 4 böler. Bakın burada bir 5 var. 4 var. 24'ü de eşek kadar yapmışım gerçekten. O 24'ü de bir şöyle silersem 5 var. 4 var. 5, 4. Ne duruyorsun? 3 yazsana. 3 kere 4 12. 6. 6 diyebiliriz. S, S diyebiliriz. Bütün bu alan 24 değil mi? 6, 6, 12 ise buraya da yine 12 kaldı. Şimdi bakın şu 5'in üzerindeki üçgenin alanı neymiş? S artı 6. Ve biz A ile C'yi birleştirirsek tepe noktaları aynı olduğu için buradaki üçgenin alanı da S artı 6. Tabanları aynı. Tepe noktaları aynı. 2S artı 12 üst taraf olduğu için alt tarafta 2S artı 12. Tüm paralel kenarın alanı 4S artı ne oldu? 12, 12, 24. Bir de ikinci şekilden tüm paralel kenarın alanını yazalım. 2S var. Artı 24, 36 daha 60. Şimdi 2S eşittir 60'tan 24 çıkarsak 36. S buradan 18 ya da 2S 36. Şurada taradığım üçgenin alanı 36'ymış arkadaşlar. Oradan ben o üçgenin yüksekliğini bulabilirim. Bakın tabanı 8. 8 çarpı h bölü 2 36. H buradan 9 çıktı. Şuradaki taban 9 çıktı. Diğer kısımda 3'tü arkadaşlar. Değil mi? 3, 4, 5 üçgeni. Bize nereyi sormuştu? A ile E arasını sormuştu. 9 artı 3 ne çıktı? 12 çıktı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın.